Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki beni takip edenler zaten biliyordur. Buzdolabı temizliği yapmadım. Bayağıdır yapmadım. Yani tek tek ara ara bütün bölümlerini, yani buzdolabının içini böyle sık sık değil ama seyrek olarak işte bir şey döküldükçe silmişimdir. Ama genel olarak bir buzdolabı temizliği yapmam gerekiyordu. Çünkü çok uzun zaman oldu. Yani biz bu eve daha taşındığımız sıralarda yapmıştım. Yani evlendikten sonra tamamen her şeyi çıkarıp buzdolabını temizleyip tekrar yerleştirmeyi daha o zamanlar yapmıştım. <laughs> O zamandan beri daha henüz tekrardan o şekilde büyük bir temizlik yapmadım buzdolabında. Her yeri temizledim. Biliyorsunuz ki sadece camlarım ve buzdolabımın kaldığını söylemiştim. Annemlere gittik geldik bayram süresince annemlerdeydik, yani Bayrampaşa'daydık. O yüzden hani burada bozulabilecek şeyleri zaten yanımda götürdüm. Orada hani yensin, israf olmasın diye. Ama burada kalanlar da işte bozulmayacak şeyleri bırakmıştım. Zaten geldik ve çarşamba günü biliyorsunuz ki pazar var. Bugün belki markete gideriz diye buzdolabımı da şöyle bir temizleyeyim dedim. Görüyorsunuz buzdolabı zaten şu anda aşırı bir dolulukta değil. Dediğim gibi çünkü henüz daha alışveriş, market alışverişi ya da pazar alışverişi yapmadığımız için bunu fırsat bilerek dedim ki hemen buzdolabımı bir temizleyeyim. Bir tane leğenime şöyle bir suyumu koydum. Daha sonrasında şu kadar birazcık da beyaz sirkem var elimde. Temizliğimi beyaz sirkeyle yapacağım. Kimyasal maddelerle yapmak istemiyorum. Çünkü içerisinde biliyorsunuz ki yiyecek şeylerimiz duruyor. O yüzden onlara etki edebilir. İçerisindeki kalıntılar onlara etki edebilir. Böyle beyaz sirke içerisine biraz koyacağım. Ve önce bütün her yeri beyaz sirkeli, yani sirkeli suyla temizleyip daha sonrasında bir nemli bezle ya da kuru bezle kurulayacağım. Ama önce içerisindeki her şeyi, yani burada gördüğüm her şeyi içeri dışarı boşaltıp ondan sonrasında temizliğime, silmeye başlayacağım. O zaman hadi buzdolabı temizliğine geçelim. Evet, ben gördüğünüz gibi böyle bir güzel içerisini boşalttım. Şimdi içerisinden silmeye başlayacağım. Daha sonra kuruttuktan sonra içerisine malzemelerimi yerleştireceğim. Yerleştirebildiklerimi. Kalan aparatları da hem elimde yıkayıp, yani bulaşık tarzında yıkayıp onları da kurutup yerlerine yerleştireceğim. Şöyle bir yakından bakalım isterseniz.
Şimdi burada gördüğünüz gibi şuralarda böyle yemeklerden, işte bu dolaba koyduğumuz şeylerden kaynaklı çöpler oluyor. Ben buraları dediğim gibi bunları böyle mesela sürekli siliyorum. Çünkü hep bir şeyler dökülüyor. O yüzden hep siliyorum. Şu aşağılarında falan filan hep lekeler var şu anda. Ama bir baştan aşağıda silmek gerekiyor mecburen. Şimdi her yeri çıkarttım ama yumurtaları çıkartmadım. Çünkü bunları böyle üst üste koyduğum için düşer kırılır diye düşündüm. Onları da ayrı bir yere koyup orayı da çıkartacağım. Şimdi size ilk olarak mutfağımın halini göstermek istiyorum. Çünkü bu halde ben mutfağımı daha önce hiç görmedim. Bakar mısınız? Bir buzdolabı temizleyeceğiz dedik. Konu nerelere geldi? Daha burada da var bu arada. Burada da var. Bu biliyorsunuz sebzelikler en çok kirlenen şeyler maalesef ki. Bu aparatları falan da burada da var. Bunları hepsini bir güzel yıkamam gerekecek. Ama önce buzdolabını bir temizleyip en azından aparatları da boş bırakacak şekilde diğer şeyleri yerine koymam gerek. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi suyum biraz çöplendi. Ben suyumu değiştirip geliyorum.
Şimdi buzdolabımın içi bitti. Gerçekten bayağı güzel temizlendi. Bembeyaz oldu. Zaten kırıntılar mırıntılar vardı. Bu arada ben buzdolabımı ilk defa bu kadar çok boşalttım. Yani böyle raflarını, işte yandaki raflarını falan hiç çıkarmamıştım. Hiç çıkarmadım gerçekten. Hani buraya taşındığımızda ben buzdolabı sildim ama hepsini üstten silmiştim. Hiçbirini çıkarmadım. Şu an ilk defa <laughs> çıkarıyorum. Ondan sonrasında şimdi aparatlarını yıkamak istemiyorum. Çünkü burada yerim maalesef ki çok yok. Aynı şekilde onları da silip kurulayacağım. Daha sonrasında da yerlerine yerleştireceğim. Siz de biraz uzağa alayım. Buzdolabının içi bitti. Tekrar açmayacağım. Çünkü dıt dıt ötüp duruyor. Beni de sinirlendiriyor. O yüzden o zaman aparatlarını da temizledikten sonra onları da yerine yerleştirelim. Hadi devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben iç raflarını, kapaktaki olmayan rafların hepsini bir güzel temizledim. Gördünüz zaten, sildim ve kuruladım. Şimdi onları yerlerine yerleştireceğim. Daha sonrasında kapak kısmında olan rafları temizleyeceğim. Ama şarjım neredeyse bitti, bitecek. O yüzden biraz şarjı takacağım. Biraz daha ara vereceğim, dinleneceğim. Daha sonrasında tekrar devam edeceğim. O zaman şimdi iç raflarını takalım ve sonrasında diğer yerlerini temizlemeye devam edelim.
Evet, nihayet buzdolabı temizliğim bitti. Epey bir uzun zaman olmuştu gerçekten. Hani buzdolabımın buna ihtiyacı vardı diyebilirim. Şimdi yakından bir de içini göstereyim son kez. Bu arada ben içerisine koyduğum şu işte ne deniyordu bunu unuttum. Hani kolaylaştırıcı malzeme diyeyim artık mutfakta. Bunları çıkardım içinden yıkamak için ama bu şekilde bana nedense daha ferah geldi. Gerçekten böyle hani bayağı bir bol yer varmış gibi geldi. Onları koyunca biraz sıkışıyor gibi oluyor. Aslında onları koyar mıyım tekrardan bilmiyorum. Belki başka yerlerde değerlendirebilirsem bakarım. Değerlendirebilirsem başka yerlerde de değerlendirmeye çalışacağım. Burası da böyle kapağım. Kapağım da gerçekten bayağı bir şey aldı. Ya onlar varken de alıyordu ama böyle daha bir ferah durdu gibi geldi bana, bilmiyorum. Daha sonra işte dediğim gibi burada kahvaltılık bölümüm, işte sebzem şu an hiç olmadığı için hepsini anneme götürdüğüm için yok. Bugün market alışverişi yaparsak anca onları tekrar koyarım ama böyle bayağı bir ferah oldu. Şöyle yakından bir bakarsam <laughs> gerçekten buzdolabı sanki yeni almışım, yeni şu an gelmiş bana gibi duruyor. Uzun zamandır böyle görmemiştim çünkü yemek çıkarıp alırken biliyorsunuz ya da sebze meyve alırken maalesef ki ya suları dökülüyor ya onlardan kalan tortular dökülüyor falan falan filan derken gerçekten buzdolabı çok kirleniyor. Yani ben böyle ara ara alıp siliyordum işte. Bu katını siliyordum mesela. 2 gün sonra o katını siliyordum. Kirlendikçe siliyordum. Ama böyle toptan bir temizliğe ihtiyacı varmış. Bunu daha sık yapmak gerekiyormuş. Ama beni gerçekten çok yordu. Yani siz bunu belki 15-20 dakika izleyeceksiniz en fazla. Ama ben bunu 3 saattir, hatta belki 4 saattir yapıyorum. Saat 1 gibi başladım. Şu an saatimiz 5. Yani 3-4 saattir bununla uğraşıyorum. Bir ara şarjım bitmişti telefonun. Şarjım bitmişken yemeğimi falan da malzemelerini hazırladım. Öyle. Yani güzel bir buzdolabı temizliği oldu. Gerçekten içim rahatladı. Sadece şimdi camlarımı ve perdelerimi yıkamak kaldı. Bu arada yaz geldiği için halılarımı falan da kaldırıp yıkayacağım. Bayağı büyük bugünlerde çok çok temizlikli günler geçecek yani benim için. Ama bugün gerçekten aşırı yoruldum. Artık gözlerim kapanıyor, uykum geldi o derece.
Şimdi o zaman bu videomuzu artık burada bitiriyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.